Yine yüzdük, yüzdük, yüzdük. En sevdiğimiz günlerden biri olan dips gününe geldik. Ama sen video izlemene gerek yok. Bu nasıl bir cümle? Senin video izlemene gerek yok. Aşağıdaki açıklamayı oku. Bilmen gereken her şeyi bileceksin zaten. Fazlasına gerek yok. Ama canımız sıkılıyor. Boş zamanım var. Hadi izle de bari. Madem sen yapmıyorsun, beni yaparken gör. Belki şevke falan gelirsin. Her neyse. Bak. Nasıl başlayacaksın? Beden hocası ısınmasını yapacaksın. Ne demek lan beden hocası ısınması? Dinamik ısınacaksın. Ne demek oluyor dinamik ısınma? Hareketleri yap. Hangi kasları çalıştıracaksın? Birazcık göğüs, omuz falan filan. Yap. 10 tane şöyle, 10 tane böyle, 10 tane şöyle, 10 tane böyle. Omuzları ısındır. Bilekleri kullanacaksın. Biraz da bilekleri ısındır. Yetmedi lan. Yapacağın hareketin kolay versiyonunu bulup onda da az bir tekrar 3 set ısınman lazım. Az tekrar kaç yap? 6 tekrar. 3 set 6 tekrar. Gel. Dips barındasın. Ayakların tamamen yerde. İn. Kalk. İn. Kalk. 6 tekrar. Biraz daha ileri seviyesen ayakların yere değmeyebilir ama ayakları yukarı çekmene gerek yok. Yerde kalsınlar. Sen şınavda ısınmak istiyorsun. Belki şınavda da ısınabilirim. Çünkü şu şekilde ısınırım. Hatta şınavda ısınacağım. Bu saatten sonra şınavda ısınacağım. Nasıl yapacağım? Tamam, değiştirdim hareketimi. Şınav pozisyonuna geleceğim. 3 set 6 tekrar. Dizde olacak şekilde. Belki de dizde çekmem. Bir kendimi denemem lazım. Parmak uçlarında çekeceğim. Çünkü parmak uçlarında yaptığım bu şınav hareketi parmak kaslarını ve bileklerini güçlendirecek. Bu da calisthenics'te sonraki yapacağımız hareketle de temel oluşturacaktır, tamam mı? Hem de güzel bir ısınma, fark etmez. Göğsü, möğüsü, omuzun arasından ısındırmış olacağız. Neyse ben ısınayım. Sen dediklerimden bir tanesi seçebilirsin. Ya da videoyu kapat, açıklamayı oku, sonra git kendi serüvenini başlat falan filan. Görüşürüz. Yeteri kadar ısındık. Saylan. 15 tekrar. Dips. Hadi. 1 2 3 4 5 15. Hop. 2 dakika dinlen. Set 2. Say. 1 2 3 4 15 6 7 9 Of. Tüm göğsümü hissettim. Tüm. 2 dakika dinlen. Set 3. Say lan say. Ay. Hadi. 1 2 3 5 6 8. Çok zorladık. 8. Hadi. 9 10 11. 12. 13. 14. Kalkmadı. Yapacağız. Huh. 15. Dinlen 2 dakika. Son set. Namımıza yaraşır olsun hadi. Say. 1 2 3 5 6. Zorlamaya gerek yok, hissettim. 6 7 8. Güzel. 9. Güzel. 10. İyi.
11. 12 çıkmadı. 12. Hareket çok bozdu. Deniyorum bir tane daha. Olmazsa zorlamıyorum. Çok bozdu. 13. Çıkmadı. 14. 15. Nasıl bitireceksin? Statik esneyerek. Oğlum boru değil ha. Bak şaka yapmıyoruz. Görüyorsun değil mi? He? Nasıl statik esneyeceksin lan? Nasıl yapacaksın? Yapmayacaksın. Yapacaksın. Kapı aralığı bul. Kolları koy. Esnet. 15, 20, 25 saniye. Her sette biraz daha esnet. Ama ondan önce dipstesin. Kalk. Dizleri karnına çek. 8-12 tekrar. Bitir. Statik esnemeni yap. Aldığın her nefesin hakkını ver. Çünkü hangisinin son olduğunu bilemeyeceksin. Maskeli adam buradaydı. Oy. Şuna bak lan, ne böyle? Neyse.